Evet, selam arkadaşlar. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Neredeyse kırk günü buldu. kırk günden beri bir video çekemiyordum. Tabii ki ofisle uğraşıyorduk. Sonunda bitirdik ofisimizi. Şu şekilde bakın, ofis girişi şöyle. Çok ofisin girişiyle çok uğraşmadım. Sadece bir hemen reklamını yapalım. Pronet'le güvenliğimizi sağlıyoruz. Evet, dükkana giriyoruz, ofise giriyoruz. Hemen şöyle kapıyı kapatayım da. Aa, evet.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Sonunda kavuştuk. <laughs>
Evet. Kaan arkadaşımız e, uzun zamandan beri benimle beraberdi. Ama hep kamera arkasındaydı. Siz çok fazla görmüyormuştunuz. Değil mi? Görmüyorlardı.
Evet. <laughs>
Şimdi artık kameranın önüne de geçecek. Kamera yüzümüz olacak. <laughs> Evet.
Reklam yüzüyüm artık.
<laughs> Reklam yüzü.
<laughs>
<laughs> Evet. Kaan e, burada Akdeniz Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyor. Son sınıf mıydı?
Yok, üçüncü sınıfım şu anda.
Üçüncü sınıfta. Onların da geliştirdiği bir prototip var. Ee, hem orayla uğraşıyor hem de geliyor sağ olsun bana yardımcı oluyor. Bu Teknofest'te falan gösterdiler. Otonom araç.
Aynen. Otonom, tamamen şoförsüz olarak gidebilen bir araç. Tabii daha Erbil abinin dediği gibi de prototip, daha o bizim küçük bebeğimiz. Geliştirerek devam ediyoruz. Yani bayağı da ilgi odağı olduk festivallerde falan. O şekilde hem Erbil abinin yanında devam ediyorum hem oraya devam ediyorum.
Sağ olsun. Evet, ofise başladık arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle dönelim. İlk olarak biliyorsunuz şu Iron Man kaskını görüyorsunuz. Sizi direkt o karşılıyor. Tabii daha devamı <laughs> biraz çıplak. <laughs> Nü biraz ama olsun. Evet. Şöyle hemen ofisimize giriyoruz. Tabii şurada görmüş olduğunuz gibi yine Pronet'in tuş takımı. Evet, ofisimiz bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden mutlaka burayı gördünüz. Çünkü buradaki bir video çekildi ama daha o video yayınlanmadı. Doğru, hiçbiriniz görmediniz. Daha video yayınlanmadı. İnşallah onu da yakın zamanda yayınlayacağız. Ofisimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle oturma grupları. Karşıda televizyon. Yine benim yapmış olduğum neredeyse bakın şu Iron Man'ler, Kaptan Amerikalar. Yani neredeyse yaptığım bütün demeyelim ama çoğu burada. Böyle bir teşhir gibi yaptım. Yan tarafta arkadaşlar makinaları koydum. Şöyle bakın. Makinalar. Alt taraflarını dolap yaptım, üst taraflarını. Bunların hepsiyle kendim uğraştım.
Evet. Şimdi ofisten dışarıya çıkıyoruz. Hemen buraya dönüyoruz. Burası teknik servisim. Teknik servis yaptık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bayağı uzun bir, büyük bir tezgah oldu. Bu tezgahın büyük olmasının nedeni şu an artık burada üç boyutlu yazıcı da imalatı yapacağım arkadaşlar. Kendi kafamda birkaç proje var. Eğer onları da oluşturabilirsem güzel yazıcılar oluşturacağım. Evet, şöyle gidelim. Bakın burada lazerim var. Bu lazerin videosunu çekecektim. Bir türlü çekemedim. Bu büyük karbon lazer arkadaşlar. elli wattlık bir karbon lazer. Hemen şöyle dolaplar. Bu dolaplarda işte tüm sattığım ürünler, kullandığım malzemeler hepsi mevcut. Şurası filament dolabı. Niye gösteriyorsam filament dolabını. Yani açık filament dolabı, öyle diyelim. Açık filamentleri böyle dolaba koydum. Burada yapacağım ürünler veya ne bileyim işte programlar, videolar olacak. Ve YouTube stüdyom arkadaşlar. Şöyle bir sürgülü kapı yaptım. Güzel de bir sürgülü kapı oldu. Ve YouTube ofisim. YouTube ofisim tam bitiremedim. Bir iki eksiğim var. Yakında onları da bitireceğim ama çok da güzel bir yer oldu. Renkleri çok hoşuma gitti. Evet, şöyle. Hemen yerimize bir oturalım. Görmüş olduğunuz gibi ofisim, yani YouTube stüdyom bu şekilde oldu. Karşımda bir ekran var. Altta zaten kamera bana doğru dönük. Şurada görmüş olduğunuz gibi şu ve şurada da iki tane ışığım var. Bu ışıkları kendim yaptım. Aslında bunlar L E D paneller. L E D panellerin üzerine şimdi çoğu arkadaş çoğu arkadaş diyecek hocam olur mu öyle bir şey? Ama gerçekten en iyi diffuse budur arkadaşlar. Bakın. L E D panellerin üzerine bir diffuse yaptım. Yani diffuse dediğim ışığı direkt yansıtmıyor. E, dağıtarak yansıtıyor. Banyo perdesi. Beyaz banyo, banyo perdesi. Gerçekten en güzel diffuse'lardan, en ucuz diffuse'lardan biridir. E, bunu da daha sonra gösterebilirim. altmış altmış bir panel. Direkt iki yüz yirmi ile çalışıyor. İçinde L E D'ler var. Önüne de böyle diffuse koydum. Çok ucuza bir stüdyo ışığı oldu. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Tabi burada biraz daha tuzlu ışıklarımız mevcut. Kırmızı kafalar. Ama bu kırmızı kafalar normalde iki yüz yirmi ve sekiz yüz watt bunların ışığı. Bakın görün. Şöyle kısılabiliyor. Bunları L E D'le değiştireceğim. Bakalım güzel olacak. İnşallah daha güzel olacak. Şimdi arkadaşlar buradaki, şöyle anlatayım. Buradaki masa ayakta ürün tanıtımlarını yapacağım. Diğeri de oturarak işte bazı ürünlerin hem tanıtımını hem de nasıl yapılabilir, do it yourself tarzında da videolar hazırlamayı düşünüyorum. Evet. Çevirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın. Arkadaşlar, Snapmaker'ın bundle'ı A üç yüz elli T müthiş bir makine. Yakında bunun da videosu geliyor. Evet. Söylemiş olduğum gibi yan taraf lavabo, banyo ve mutfağımız var. Olay bu kadar arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlar diyorlar açılış yapacağım mı? Maalesef açılış yapamayacağım, açılış yapmayacağım. Ama Antalya'ya yolu düşen herkesi kesinlikle bir çay, bir kahve içmeye bekliyorum. Kesinlikle bekliyorum ama. Kaan nereye kayboldun? Evet, Kaan da burada. Kaan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Bundan sonra artık gümbür gümbür devam edeceğiz. Size videolara hasret bırakmayacağız artık.
Evet. Bundan sonra bizim düşüncemiz işte sadece üç boyutlu yazıcılar değil, üç boyutlu yazıcılarla neler de yapılabilir.
Evet.
Biraz daha e, objeyi açmak istiyoruz. Biraz daha farklı içerikler üretmek istiyoruz. İnşallah üretebiliriz. Stüdyomuz gayet başarılı, güzel bir stüdyo oldu. Ekipmanlarımız zaten yeterli. İnşallah daha düzgün bir şeyler üretiriz. Ama tabii abone olun.
Lütfen.
<laughs> Abone olun.
<laughs> İzleyip kaçmayın lütfen.
Evet. Ya tabii tüm YouTuber'ların aynıdır ama e, bizim izleyici kitlem benim yüzde yirmi beşim abone, yüzde yetmiş beşim abone değil.
Evet.
Abone olursanız çok sevinirim ve lütfen like atın. Teşekkür ederim. Hadi hep beraber bişeyler yapalım.
Hoşçakalın.
Bişeyler yapalım erbil'le, hadi bişeyler yapalım erbil'le, bir, bişeyler yapalım erbil'le, sen de hayallerini oluştur evinde. Bişeyler yapalım erbil'le, hadi bişeyler yapalım erbil'le, bir, bişeyler yapalım erbil'le, sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bişeyler yapalım.